Balık yakalayacağız.
Aynen.
Ondan sonra onları köpek balığı yemi olarak kullanacağız.
Aynen şunlar.
İnanılmaz heyecanlıyım. Şu anda eve gidiyoruz. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber köpek balığı avına. Evet arkadaşlar, birkaç saatte olsa dinlendik. Umarım bizi görüyorsunuzdur çünkü hava şu anda tam olarak aydınlanmış değil. Araba geldi, atlayacağız ve tekneye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda İzmit Körfezi'ne geldik. Yanımda Savaş abi var. Ve bugün bizim ekip arkadaşımız olarak Akın abi yanımızda. Bayağı sağlam bir ekip olduk.
Aynen.
Tolga abi de gelecek.
Aynen.
dört kişilik böyle efsane bir köpek balığı takımı kurduk. Bugün bu gördüğünüz güzel yerde ava çıkacağız. Balıklarımızı yakalayacağız. Bakalım güzel şeylere denk gelecek miyiz? Öncelikle şu şekilde istavritlerimizi yakalamak için, yani köpek balığını avlayacağımız yemleri yakalamak için oltalar hazırlanıyor. Uçlarına çapar mı takılıyor?
Çapari. Evet. Bunu herkes bilir.
Şu şekilde
Özellikle İstanbullular.
çaparımızı takacağız ve minik istavritler yakalayacağız ki köpek balıklarını yemleyebilelim.
Evet. Aynen.